Mustafa Kemal Atatürk ve nice kahramanlarımızın çabalarıyla Cumhuriyet'in kurulduğu, savaşların geride kaldığı yıllarda milletimizin önünde artık daha zorlu bir sınav vardı. Üretimden eğitime, sağlıktan spora, memleketi her alanda ileriye taşımak. Şimdi daha fazla çalışmalı ve birlikte bir kez daha tüm zorlukların üstesinden gelinmeliydi. Tam da her alanda başarıya ihtiyaç duyulduğu bu dönemde bir gün Ankara'dan Almanya'ya bir telgraf gönderildi. Telgrafta Mustafa Kemal Atatürk'e ait şu sözler yer alıyordu. Kendin küçüksün ama memleket için önemli bir iş yaptın. Artık adın Türk spor tarihine geçti. Çok yaşa, Yaşar. Telgrafın ulaştığı genç, bir süre önce Mustafa Kemal Atatürk'ün sporcuya verdiği değerden aldığı cesaret, omuzlarında büyük bir sorumluluk ve kalbinde ülkesine duyduğu aşkla yola çıkmış ve çıktığı bu yolda zafere ulaşmıştı. Türk gencinin başarısını herkese kanıtlayan, tüm dünyaya İstiklal Marşımızı dinleten ve Türkiye'nin adını spor tarihine yazdıran bu genç, bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarında Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki ilk altın olimpiyat madalyasını kazanan milli güreşçimiz Yaşar Erkan'dı. Milletin bağrından temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak demişti Mustafa Kemal Atatürk. Biz de emanet edilen bu büyük eseri her koşulda daha ileriye taşıyacağımıza söz veriyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.